Akşam oldu yanayı da ordunun ışıkları. Akşam oldu yanayı da vonanın ışıkları. Eldiri adamı da kibar konuşukları. Eldiri adamı da kibar konuşukları.
Yazın gelmesiyle birlikte Türkiye'nin dört bir yanı festivallerle şenlenirken düzenlenen eğlencelerde renkli görüntüler birbirini izliyor. İşte böylesine coşku dolu görüntülere sahne olan festivallerden biri de Ordu'nun Fatsa ilçesine bağlı Kabakdağı köyünde gerçekleştirildi. Festivalin en ilginç bölümlerinden biri geleneksel kayış oyunuydu.
Bu kadar mı, e bu kadar mı acımasız oldun sen? Bu kadar mı, e bu kadar mı özledin de aramadın neden? Bu kadar mı, e bu kadar mı acımasız oldun sen? Bu kadar mı, e bu kadar mı özledin de aramadın neden?
Kabakdağı Festivali'nin yabancı konukları da vardı. Gürcistan'dan gelen halk dansları topluluğu üyeleri sergiledikleri oyunlarla yaşanan coşkuyu doruğa çıkardı.
Eğlenceler devam ederken şenlik alanına giren atlı bir grup yaptığı gösteriyle festivale ayrı bir tat kattı.
At, Türk milletinin, Osmanlı'nın tarihinde var, özdeşleşmiş. Biz de bunu seviyoruz, yaşatmaya da çalışıyoruz.
At kapıda kişneyi, kişnedikçe dişleyi, senin sevdalıkların yüreğime işleyi. At kapıda kişneyi.
Kabakdağı köylüleri gelenek göreneklerini de festival alanına taşımayı ihmal etmediler. Özellikle yıllar önce çocukların eğlence aracı olan fırıldak, çocuk ruhlu yetişkinlerin yeniden gözdesi oldu.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim seni, kalbime konacaksın. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim seni, kalbime konacaksın.
Her evin önünde eskiden vardı bu. Şimdi bu otuz kırk seneden beri modadan kalkmıştı. Bunu biz geçen geçen de bunu oynamak için yaptık.
Kütük kesme yarışmasının da yapıldığı festival, Karadeniz'in vazgeçilmezi horon gösterileriyle sona erdi.